Evet, merhabalar sevgili gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Dördüncü videomuzu Optik 4'ü çekelim. Biraz rahatsızım ama yine de çekeceğim. Çünkü bayağıdır video göndermediğimiz için istek oldu. Biz de devam edelim diyoruz yani. Kısacası öyle. Şimdi Optik'in dördüncü videosundayız. Çukur aynadan bahsedelim mesela. Çukur ayna diyelim. Çukur aynada hatta direkt ne yapalım? Özel ışınlardan bahsedelim. Tamam mı? Şimdi mesela odak merkez gibi, odak merkez gibi kavramlar var. Onlarla ilgili şu kalemlerimi bir ayarlayayım ben size. Şöyle yapayım. Tamam. Bu mavi, bu kırmızı, mavi. Mesela bak. Odak merkeze mesela şöyle ne diyoruz? Bu çukur ayna. Çukur ayna olduğunu nereden anlıyorum? Sol tarafı taralı. Odak, merkez, tepe noktası. Tamam mı? Burası odak noktası. Şurası merkez. Efendime söyleyeyim şurası nedir? Tepe noktası. Anlaşıyor muyuz? Şimdi odak merkez neden demişler? Ondan bahsedeyim. Bak şöyle bir çember düşün. Şöyle bir çember düşün. Şöyle R yarıçaplı bir çember. Tamam mı? R yarıçaplı bir çember düşün. Çemberin merkezi M ile gösteriyoruz. Şuradan bir kesit aldığın zaman kesit al abi, bunu ayır. Kesit aldım, bunu ayırdım. Değil mi? Şurası merkez oluyor. Yani kürenin merkezi merkez oluyor. Tamam mı? Bu kürenin iç kısmını, şuranın iç kısmını aynayla, parlak bir şeyle kapladığımızı düşünüyoruz. Tamam mı? Şurada ne yaptık? Bir kısmını ayırdık. Ne elde ettik? Çukur ayna elde ettik. İçi parlak, kürenin merkezi, burası merkez oluyor. O zaman burası da ne oluyor mesela? Şurası da odak oluyor. Tamam mı? Odak dediğimiz yer merkezi tepe noktası arasındaki yer. Tam ortası. Yani şuralar eşit. Tamam. Şurası ne peki? Şurası ne? Asal eksen. Asal eksen. Anlaşıyoruz buraya kadar. Burada bir problem yok zaten. Şimdi mesela çukur aynada neler var? Özel ışınlar var. Bunları bilmem gerekiyor benim. Bunları kesinlikle <clears throat> bilmem gerekiyor. Bunu ara ara yazacağım. Çünkü videolar indirilip kullanmasın diye. <clears throat> Bilginiz olsun. Ondan dolayı yazıyorum yani. Yanlış anlamayın. Evet, şöyle mesela ne yaptık? Çukur ayna, çukur ayna, odak, merkez, tamam mı? Asal eksen dedik şuraya. Asal eksen. Asal eksen. F dediğim şey ne? Odak.
F odak. M dediğim şey ne? Merkez. Güzel. Asal eksene paralel bir ışın gelirse uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır. Bunu bileceksin. Buna yapacağımız hiçbir şey yok bak. Asal eksene paralel bir ışın geliyorsa uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır. Işın nasıldır? Tersinirdir. Tersinirdir. Odaksa, merkezse, paralel bir ışın geliyorsa, odağa bir ışın geliyorsa paralel gidecek şekilde ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Anlaşıyor muyuz? Çukur aynadaki özel ışınlar. Asal eksene paralel bir ışın geliyorsa odaktan geçecek şekilde yansır. Aynı şekilde odağa bir ışın geliyorsa paralel gidecek şekilde ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Bu kafama yattı. Mesela başka nasıl bir ışın var? Düşünelim. Şöyle ikinci ışınımız şöyle olsun. Yine bir ne? Çukur ayna. Çukur ayna olduğunu nereden anladım? Bak dış tarafı tarıyorum. Demek ki dış taraf mat, iç taraf parlak. Tamam. Odak, merkez. Şurası ne? Tepe noktası. Şu bahsettiğim şurası ne? Tepe noktası. Odak, merkez. Anlaşıyoruz. Güzel. Tepe noktasına bir ışın gönderilirse eğer, tepe noktasına bir ışın gönderilirse aynı açıyla ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Bu zaten çok basit bir şey yani. Tepe noktasına gelen tepe noktasından aynı şekilde yansıyacaktır. Güzel. Mesela merkezime bu ışın gelirse yine nerede? Yine nerede? Çukur aynada. Çukur aynada. Şöyle. Merkeze bir, şurası ne? Odak. Şurası ne? Merkez. Tamam. Şurası çukur ayna. Şöyle. Merkezime gelen ne olur? Merkezimden yansır. Merkezime gelen merkezimden yansır. Tamam. Bunda da bir sıkıntı yok. Bir de şunu verelim. Bir de şunu verelim. Nedir mesela? Odak, merkez, 1,5 F'ten gelen 3 F'ten yansır. Tamam mı? 1,5 F'ten gelen 3 F'ten yansır. Bunu da bileceksin özel ışınlarda. Anlaşıyor muyuz? Hemen tekrar ediyorum bak. Hemen tekrar ediyorum. Diyorum ki çukur ayna. Ya biraz tabii çizmesi zor oluyor tabii bu iPad'e. Şöyle yine yardımcı oluyor bana. Şöyle geldik çukur ayna. Çukur ayna dışını taradım. Çukur ayna olduğunu anladım. Tepe noktası odak dedim. Merkez dedim. Ne dedik? Paralel gelen, paralel geliyorsa odaktan gidecek şekilde yansır. Ya da yine alttan da gösterebilirsin. Şöyle odaktan gidecek şekilde yansır. Aynı şekilde odaktan gelen ne yapar? Asal eksenle paralel gider. Yani ışın nasıl? Tersinirdir. Şöyle düşünün. Odak, merkez. Şöyle geldim. Nasıl olacaktır? Şöyle paralel şekilde yansıyacaktır.
Anlaşıyoruz. Güzel. Mesela ne dedik? Tepe noktasına gelse, şurası tepe noktası, şurası ne? Odak. Tepe noktasına gelen bir ışın ne yapacaktır? Aynı açıyla yansıyacaktır. Tamam, bu da kafama yattı. Güzel. Nasıl bir de şöyle bir durum var. Nasıl? Merkezime gelen, şöyle odak, şurası merkez. Merkezime gelen ne yapacaktır? Merkezimden gidecektir. Değil mi? Gibi. Güzel. Bir de ne var mesela? Şöyle, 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 şöyle. Nedir mesela? Tepe noktası, merkez. 1,5 F'ten gelen, 1,5 F'ten gelen 3 F'ten gidecek şekilde ne yapacaktır? Yansıyacaktır diyoruz sevgili gençler. Tamam mı? Özel ışınlar bunlar. Mesela bunlar bizim neyimiz? Özel ışınlarımız. Merkezimize gelen merkeze yansır. 1,5 F'ten gelen 3 F'e yansır. Tepe noktasına gelen tepe noktasına yansır. Asal eksene paralel gelen odaktan gider. Odaktan geliyorsa paralel gider. Defalarca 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 söylüyorum size. Tamam. Çukur aynalar nerelere kullanıyor mesela? Çukur aynanın kullanım alanları. Bu arada buradan kime? Mete'ye sevgiler. Diyor ki benim ismimi söylemiyorsun. Mete'ye sevgiler. Çukur aynanın kullanım alanları. Neler mesela çukur aynanın kullanım alanları? Dişçi aynaları mesela. Dişçi aynaları. Dişçi aynalarında kullanılır. Değil mi? Mesela çukur ayna nerede kullanılır başka? Her yerde var zaten de örneğin araç farlarında, değil mi? Araçların farları dikkat edersen içe doğru şöyle büküktür yani. Şöyle içe doğru bükük. Ortada bir ne var? Far var, aydınlatıyor değil mi böyle? Yani burası çukur ayna. Nerede kullanılabilir mesela? Teleskopların yapımında, teleskoplarda. Nerede kullanılır mesela? El fenerlerinde. El fenerlerinin iç kısımları da çukur aynadır. Mesela nerede? Tavan aydınlatmalarında. Tavan aydınlatmalarında çukur ayna ne yapılır? Kullanılır. Bunda zaten bir sıkıntı yoktur diyoruz. Ne yapsak acaba, bununla ilgili birkaç soru çözelim. O zaman çok böyle parça parça atalım videoları. Hem de sizin için de böyle bunların sindirmesi de kolay olur diyor. Evet. Değil mi? Mesela nasıl çözelim? Şöyle bir soru çözelim. Bak şöyle bir çukur ayna. Şurası odak. Şurası merkez. Tamam mı? Odak noktası F olan şekildeki çukur aynanın eğrilik yarıçapı iki katına çıkartılıyormuş. Bak bunun F odak noktası çukur ayna, tamam mı? Odak noktası ne diyor? Çukur aynanın eğrilik yarıçapı İki katına çıkartılıyormuş. İki katına çıkartılıyor. Çıkartılıyor. Çıkılıyor. Güzel. Yazılara laf geliyor. Hemen yapıyoruz hemen. <laughs> Evet. Yazıları düzeltiyoruz. Buna göre hangileri diyor doğrudur diyor. Doğru olanları soruyor bana. Eğrilik yarıçapı nedir yani mesela? Şöyle değil mi? Şurası merkez ya. Şurası merkez. Şurası nedir? Odaktır. Şurasıdır değil mi eğrilik yarıçapı? Sen eğrilik yarıçapını iki katına çıkartman demek ne demek abi? Odakla merkezi uzaklaştırman demek. Değil mi? Mesela demiş ki F noktası demiş. F noktası yani ne? Odak noktası aynadan uzaklaşır demiş. Uzaklaşır. Gayet doğru bir şey değil mi? Çünkü eğrilik yarıçapını iki katına çıkarttığın zaman mesela odak burası oluyor. Merkez burası oluyor gibi. Hatta daha da uzak bir yerde şuralar. İki katına çıkartıyorsun ya. Oluyor gibi düşünebilirsin. Dolayısıyla F noktası aynadan uzaklaşır. Mantıklı geldi. Diyor ki o F ile M arası mesafe azalır diyor. Mesafe azalır. Hiç olacak iş mi Allah'ını seversen? Aradaki mesafe değil mi? Yani hiç mantıklı gelmedi bana. Aradaki mesafe değişmez ki. Şimdi mesela aradaki mesafe azalır. Hiç mantıklı gelmedi. Evet. Üçüncüsü diyor ki M noktası aynaya yaklaşır diyor. Merkez noktası yani. Merkez noktası aynaya yaklaşır. Bu da tamamen saçma sapan bir şey yani. Niye aynaya yaklaşsın ki? Aynadan uzaklaşır. Değil mi? Dolayısıyla cevabımız yalnız bir olacaktır. Evet. Ne diyor? Eğrilik yarıçapı 2.2 katına çıkartılıyor diyor. Odakla merkez arası mesafe azalmaz ki abi. Bak şöyle düşünsene. Aslında değişmez demek de saçma. Şimdi bak mesela böyle ya, böyle ya. Sen ne yapıyorsun? Eğrilik yarıçapını iki katına çıkartman demek. Şunu ta gittin şuraya aldın. Değil mi? Saçma yani. Azalmazsa saçma. Dolayısıyla yalnız bir bizim cevabımız doğru. Evet. Bu böyleydi mesela. Ne diyor? Onu bak, ona baş verelim ya. Şuna bak mesela. Hangi ışınlar doğru çizilmiştir diyor. Umarım anlaşılıyordur bizim sorularımız. Hangi ışınlar doğru çizilmiştir diyor. Mesela şöyle bir ışın göndermiş. Değil mi? Hemen adım adım gidelim. Bu ışın doğru mudur? Evet doğrudur. Çukur aynada asal eksene paralel gönderilen bir ışın ne yapacaktır? Odaktan geçecektir. Doğru bir ifade. Efendime söyleyeyim, tepe noktasına gönderilen ışın ayna açıyla yansıyacaktır. Değil mi? Doğru bir çizim yani. Bak şöyle bir çizim yapmış bir de.
Şöyle bir çizim yapmış. Odak demiş, merkez demiş. Mesela ne yapmış? Merkezime geliyor, paralel gidiyor. Allah'ın seversen böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olamaz abi. Değil mi? Merkezime gelen nasıldı? Merkezimden gider. Merkezime gelen merkezimden gider. Tamam. Aynı şekilde ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Merkeze gelen merkeze gider. Ne diyor? Bak şöyle bir soru var. Şöyle bir soru var. Sevgili gençler. Umarım anlıyorsunuzdur. Yorumlarda buluşalım diyorum tekrar. Şöyle sizler için uğraşıyorum. Özellikle yani dinlemek isteyen, izlemek isteyen öğrencilere ithafen. <laughs> Değil mi? Evet. Diyor ki odak noktası F, merkezi M olan çukur ayna ve düzlem ayna şekildeki sistem kurulmuştur diyor. Tamam. Düzlem ayna anlaşıldı. Bak merkezine koymuş şöyle. Buna göre diyor I1, I2, I3 ışınların hangileri yansımalarından sonra aynanın odağından geçer? Bak I1'i şöyle vermiş. Efendime söyleyeyim I3'ü şöyle vermiş. Efendime söyleyeyim I2 şöyle vermiş. Hangileri diyor yansımalarından sonra aynanın odağından geçer. Yazayım soruyu da sonra. Hangileri yansımalarından sonra aynanın odağından geçer diyor. Odağından geçer. Abi ne yapacağız? Yansıtacağız bir zahmet. Bak yansıtıyorum. Mesela I1'e gözümü kestirdim. I1 ne yaptı? Geldi. Şöyle tabi burası dik geliyor gibi düşüneceğiz. Şöyle. Burada niye bunu böyle seçmişler? Bakayım şuna şöyle yapayım. Şöyle dik geliyor mesela değil mi? Kendi üzerinden yansır mantıken. Geldi. Bu sefer ne oldu? Paralel. Paralel geldi. Odaktan geçecek şekilde hop şöyle. Aynayı uzatabilirim abi. Sıkıntı değil. Yani sonuçta sembolik bir şey. Odaktan geçiyor. Ne olur bu sefer paralel gider. Ya bir kere zaten benden ne istiyor? Yansıttıktan sonra aynanın odağından geçer. Zaten I1 kafadan geçti abi. Göz var, nizam var. Güzel. I3'e bakıyorum bak. I3'e odaklan. Yeşille çiziyorum. Paralel geliyorsa yansıdı. Değil mi? Evet. Odaktan geçiyor. Sonra ne yapacaktır? Şöyle aynı açıyla yansıyacaktır. Güzel.
O da mantıklı geldi. Bir sıkıntı yok bunda da bak. Yansıdı. Odaktan geçti. Görünüyor bu da. Güzel. Şu I2'ye bakalım bir de. Onu da pembeyle çizeyim. Bak şöyle geldi. Aynı açıyla yansıdı. Merkezimden geliyormuş gibi oldu. Bak şurası merkez ya güzel kardeşim. Burası merkez olduğu için merkezinden gelen ne yapacaktır? Kendi üzerinden geri dönecektir. Dolayısıyla bu odaktan geçmeyecektir. Bizim sorumuzun cevabı ne olacaktır? I1 ve I3 olacaktır diyoruz. Güzel. Bu da güzel. Bu da anlaşıldı. Şeffaf bir soru zaten. Mesela şöyle bir sorumuz var. Pembe kalemi sevdim. Pembeli yazayım size. Şöyle ne? Odak. Şurası ne? Merkez. Tamam. Şöyle bir ayna. Diyor ki şöyle yapmış bak. I1 ışını. Ne demiş? I1 ışını demiş. Güzel. Uzantısı şöyle olmuş. Tık tık tık. Tamam mı? Efendime söyleyeyim. Ne olmuş? Odaktan gelecek şekilde bak şöyle. Şöyle. Bir I2 ışını demiş. Şöyle tık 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 tık. Efendime söyleyeyim. Şöyle bir şey yapmış. Ne demiş? Şurası I3 ışını demiş. Şöyle tık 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 tık. Güzel. Odak noktası F'miş, merkezi M'ymiş. Zaten artık onu öğrendik. F'in odak noktası olduğunu, değil mi? 100.000 kere söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama M'nin merkez olduğunu zaten sizlere söyledik. Güzel. Bunu anlıyoruz. Ne diyor? Hangileri yansıttıktan sonra F ile M arasından geçer diyor. F ile M arasından geçer diyor sevgili gençler. Ne demektir yani? Odakla merkez arasından geçecek. Peki mesela I1'e odaklan abi. Bak merkezin dışından gelmiş. Ne olacak o zaman? 3F'ten gelen, şöyle özel bir ışın vardı ya. F, M, tamam mı? 3F'ten gelen, 3F'ten gelen ne yapacaktır? 1,5F'ten geçecektir demiştik değil mi? 3F'ten gelen 1,5F'ten geçer muhabbet yaparsak bak şurayı 3F gibi düşünebilirim. Merkezin dışında çünkü. Dolayısıyla I1 çok da güzel oldu. Hoşumuza gitti. I2'ye bakarsan eğer, I2'ye bakarsan I2 nereden geliyor? Odaktan geliyor. Odaktan gelen paralel gider abi. Benim hiç mantıklı değil yani. I2 mantıklı değil. Çünkü odağımdan gelmiş paralel gidecek. I3'e bakarsak şayet nasıl oluyor? Merkezimden geliyor, merkezime gidiyor. Ben ne istiyorum? F ile M arasından geçeni istiyorum. Dolayısıyla cevabımız sadece I1 olacaktır. Anlaşıyor muyuz? 3F'ten gelen 1,5F'ten gider mantığından dolayı oluyor. Ne kadar da bastırdım üzerine ya. Evet. Mesela şöyle bir soru olsun. Son sorumuz olsun. Tabii benim hep son soru son soru deyip 100.000 tane soru çözmem de ayrı bir konu. Bakın şu anda hastayım.
Ama ne yapıyorum? Ben video çekmek istedim. Canım öyle istedi. Tamam mı? Çünkü fayda sağlasın istiyoruz. Evet. Böyle lafını etmek için söylemiyoruz yani bunu. I ışının çukur aynadaki yansıması şekildeki gibiymiş abi. I ışının, şunu çok uzattık ya. Neyse, I ışının çukur aynadaki yansıması şekildeki gibiymiş. Eyvallah. Buna göre aynanın merkezi neresidir abi? Güzel kardeşim. Güzel kardeşim. Diyoruz ki, bak diyoruz ki. Şöyle mi? Şöyle mi? Bak şurası ne dedik? Odak dedik. Şurası ne dedik? Merkez dedik. 1,5 F'ten gelen, 1,5 F'ten gelen 3 F'ten gider demiştik ya hani. Bak baktım vallahi çok da benziyor yani. Demek ki burası 1,5 F'miş. Demek ki burası neymiş? 3 F'miş. Demek ki bana neyi soruyor? Aynanın merkezi neresidir diyor. Aynanın merkezi neresidir diye soruyor. Bakıyorsun abi burası 3F ise bana 2F'lik kısmı soruyor. 2F neresidir? Tabii ki şuralarda bir yerdedir 2F. Şurası 1,5 F ise 2F'lik kısım da KL arasıdır aynanın merkezi diyoruz. Ve bence burada bitirelim. Tamam mı? Ne yapalım? Bir sonraki videoda sevgili gençler ne yapalım biliyor musunuz? Görüntüye geçelim. Çukur aynada görüntüden bahsedelim. Onunla ilgili sizlere sorular çözelim. Anlaşıyoruz değil mi? Onun için videoyu burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Var mı bir isteğiniz? Keyfiniz yerindedir umarım. Yorumlarda buluşuruz. Kanalı beğenin, takip edin, abone olun. Herkesin istediği gibi tabii ki biz de isteriz. Neden istemeyelim yani? Teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.